İnsan ne için delirir Osman?
Bağışlayın beni ama insan fazla düşünmekten delirir.
Bahçenizde böyle bir ağaç olmasaydı, piyesinizdeki kahraman kendini bir incir ağacına asmayacaktı. Babası daha evvelce aynı ağaca asılmış olmayacaktı.
Şimdi senin Ölüm Korkusu piyesindeki tipi normal bir adam kabul edebilir miyiz?
Babası intihar etmiş. Herkes sizin için deli, öyle mi? Bir adam yaratmaya kalkıştım. Bir adam yaratmak. Bir adam yaratmak. Al sana yaratmak. Karınız metresimdir.
Selma'yı seviyordun. Öldürdün kızı. Halanın kızını. Evladın yerindeki kızı.
Ben Allah mıyım? Ben Allah mıyım? Kurtarın beni düşünmekten.